Murat kardeşim, uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Bugün çok keyifli bir törene tanık olduk. Uzun zamandır emek verdiğiniz, türlü zorluklarla mücadele ettiğiniz Anadolu Mark Üstat Masonlar Locası'nın konsekrasyon törenini hep birlikte izledik. Siz de birinci nazır olarak görevinizi ve gereklerini yerine getirdiniz. Bu yaşanan muazzam süreci bize özetler misiniz? Neydi başardığınız?
Neydi başardığımız? Başardığımız ilk başta Avrupa'daki kardeşlerimiz, Mark kardeşlerimizin kendi değerlerinin korumasıydı bana göre. Çünkü birçok baskı oldu ve gerçekten baskı olduğunu söyleyebilirim. Çok yerden konuşanlar oldu, işte bu işi engellemeye çalışan birçok insan oldu. Buna rağmen Avrupa'daki kardeşlerimiz Mark Masonluğunun değerlerini korudular. Bu nedir? Bu kardeşlik, sevgi ve yardımlaşma.
Kesinlikle.
Ve bunu bize kanıtladılar ve benim için bu çok önemliyken onlar da bizim bunca çabadan sonra, bunca zorluktan sonra hala devam etmemizi ve bu işi başarmamızı bunlar da takdir ediyorlar.
Büyük bir kararlılık örneği sergilediniz. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 2 yıldır süren çabaların neticesinde konsekrasyon işlemi tamamlandı. Anadolu Mark Üstat Masonlar Locası bugün itibariyle resmen çalışmaya başladı diyebiliriz, değil mi?
Evet, diyebiliriz tabii ki de. Şimdi şöyle bir şey, bunu eğer şöyle özetleyecek olursak, benim normalde Mavi Loca'da Üstad-ı Muhteremim olması gereken Tufan Önder kardeşim istifa etti tabii ki kendi locasından. Ben de kendi locamdan istifa ettim. Çünkü baskıdan dolayı, bu gerçekten bir baskıydı. Ve orada kardeşlerimiz şu anda kurucu olmalarına rağmen bize herhangi bir destek vermiyorlar. Tam aksine bize
Köstek de oldu.
köstek oluyorlar, <laughs> evet. Şimdi Tufan Üstadım, ben daha ilk çırakken şunu söylüyordu. Diyordu ki, masonluk diyordu, bilmek, öğrenmek, duymak ve zihne sokmak değil. Masonluk, masonluğu yaşamaktır diyordu.
Doğru.
Ben de kendime tabii egoist bir insan olduğum için diyordum ki ya kardeşim yani ben de yani masonluğu duyarım ederim ama yaşamak da biraz zor yani. Ama hakikaten bu geçtiğimiz süreçte o kadar çok özveride bulundum ki diğer kardeşimle beraber tabii ki de. Bu arada Mahir Kılıç kardeşimi de tebrik etmem gerekiyor. Kendisi